Hanımefendiler, beyefendiler, prensler, prensesler, sevgili minikler. Merhaba, ben Uğur Volkan Uysal. Bugün spagetti seviyorsanız, makarnaya meftunsanız, makarnasız yaşayamıyorsanız size çok yakışıklı bir tarif vereceğim. Domates bazlı ama üzerinde köfte toplarının olduğu, böyle spagettiyi sallarken göreceksiniz o kırmızı alevli, parmesanlı, mis gibi bir spagetti köfteli vaat ediyorum. Spagetti köfteli, bakar mısınız? İsmi bile değişik. Şimdi spagettileri vakit kaybetmeden suyun içerisine bırakalım. Bunu defalarca söylerim, yine anlatayım. İlk defa denk gelip de hani böyle, hani Cem Yılmaz diyor ya, daha önce gösterimi izlemeyen var mı? El kaldıranlara mağarada mı yaşıyordunuz falan diyor. <laughs> Onun hesap, ilk defa YouTube'da karşılaştıysak dostlar, işin esprisi bir yana. Bu makarnayı yani spagettiyi koyar koymaz karıştırmamanızı tavsiye ederim. 1-2 dakika geçsin müsaade edin, daha sonra karıştırın. Kırılmasın makarnalar çünkü o sıcak suyla birlikte bir yumuşaması gerekiyor. Aklınızın bir köşesinde bulunsun. Şimdi köfteyi yapacağım. Aradan köfteyi çıkaracağım. Köfteyi yaptıktan sonra ayrı bir yerde pişireceğim. Sosunu yapacağım. Spagetti haşlandıktan sonra sosun içerisine girecek. Köfteler de o sosla bulanıp en üstte güzel bir şekilde dizilecek. Yani giriş geliş sonuçmayı da <laughs> giriş geliş sonuçma çok iyiydi yalnız ya. Giriş gelişme ve sonuç. Giriş gelişme ve sonuç. Ya niye söylemiyorum? İşte giriş gelişme sonuç değil mi abi? Tamam. Giriş gelişme sonuç. Hepsini anlattım. Biraz zor anlattım ama olsun. Şimdi kıymayı alıyorum. Mayonez tenceremin içerisine bırakıyorum. Hemen üzerine biraz galeta unu veriyorum. Taze soğan doğrayacağım içine. Bu birazcık değişik bir köfte olacak. Yani dümdüz bir köfte olacağını düşünmeyin. Çünkü bu tarife hayat veren ya da tüm tariflere hayat veren şeflerdir ya. Hani işte fotoğraflara hayat veren fotoğrafçılardır, kameraya hayat veren kameramandır falan. Bizim de acizane işte bu tarz işlerimiz oluyor. Yani reçetelerle yemeklere elimizden geldiğince hayat vermeye çalışıyoruz. Taze soğanını ekledim. Buradan neler var? Biraz kırmızı toz biber alayım. İçerisine ekliyorum. Birazcık da kimyon. Kimyon zaten köftenin olmazsa olmazı. Hele bizim ülkede köfte yapıyorsanız direkt olarak koyarsınız. Birazcık da şuradan bahçemden fesleğen alayım. Yani içerisi biraz köftenin taze otlarla dizayn edilmiş olacak. Dediğim gibi taze soğan ve fesleğen. Şimdi geldik buraya. Artık spagettiyi karıştırabilirim. 2-3 dakika geçti. Yapışmaması için biraz yukarı kaldırarak çevirin. Yani şu görüntüyü almanız gerekiyor.
Çünkü bunu atıp bıraktığınız zaman 5 dakika sonra yapış yapış olur. Ondan sonra hiç çıkaramazsınız. Aklınızın bir köşesinde bulunsun bu. Ara ara da karıştırabilirsiniz. Artık kırılma riskini ortadan kaldırdık. Şimdi başka buraya bir şey ekleyeceğim mi? Eklemeyeceğim. Yoğurma safhasına geçiyorum. Kıyma, galeta unu, kişniş, kırmızı toz biber, fesleğen ve taze soğan. Güzel bir şekilde yoğuracağım ve bunları köfte topları haline getireceğim. Böyle küçük küçük köfte topları olacak. Birazcık da içerisine zeytinyağı ekleyeceğim. Şuradan ekleyelim. Bunun hangi tarafı zeytinyağıdır? Bu tarafı. Hemen zeytinyağını da ekleyelim biraz. Tamamdır. Kapağı kapattık. Öbür elimle yoğurma işlemine devam. Böyle bir taraftan göstereyim. Böyle ezip daha sonra çeviriyorum. Yani her malzemenin tam anlamıyla özdeşleşmesini... <laughs> Bu kelimede hep takılıyorum. Özdeşleşme de olur. Özleşme. Doğru Türkçesi ne ya? Var mı bileniniz? Özdeşleşme değil mi? Onun için çok zor. Özdeşleşmesini sağlamaya çalışıyorum. Ya ekranın önünde gerçekten iş zor ya. Sebebi ne biliyor musunuz? Bir süre sonra ister istemez işin kelime söyleme noktası zorlaşıyor. Çok konuşunca çok hata yapıyor. İnsanoğlu hep böyledir zaten. Çok konuşan çok hata yapar. Kusuruma bakmayın. Arada bazı kelimeleri <laughs> söylerken zorlanıyorum. Kaç tane oldu? Cevizden bir tık büyük olsun. Pişecek çünkü bir de küçülmesi söz konusu bunun. Yaptığınız köfteleri avucunuzun içinde şöyle güzel bir şekilde yuvarlamanızı istiyorum sizden. Yapmanız gereken bu kadar. Gayet güzel. Elimde 2, 4, 6, 7 tane köftem var. Onu bir köşeye koyduk. Elleri bir temizleyelim. Ondan sonra da artık sosa doğru yelken açacağım. Ama ocağın üzerine bir tane teflon tava koyacağım. O teflon tava ne yapacak? Köftelerin dış kısımlarını mühürleyecek ve yavaş yavaş pişecek. Çünkü açık söyleyeyim, teflon tavada bu ebatta bir köfte pişirmek için çok yüksek ısı değil, tam tersi yavaş bir ısı lazım. Üstünü kapatırsanız da haşlamaya döner. Onu da arzu etmiyorum. Onun için de adım adım ilerleyeceğim. Tüm detayları zaten sizinle paylaşacağım. Şimdi geldik buraya. Bir tava alalım. Arkada ufak ufak olsun o. Evet. Burada neler oluyor? Şimdi makarnayı ortalama 6-7 dakika yeterlidir. Makarnayı çok haşlıyorlar. Bazen bazı yerlerde makarna yiyorum. Aman Allah'ım, kendinden geçmiş artık makarna. Hani ne olur diyor beni yeme. <laughs> O kadar çünkü haşlamışlar ki. Tabi herkese de bir şey söylenmiyor yani. Geçen de İstanbul'dan Antalya'ya geliyorum. Arabamla. Karayoluyla.
Afyon'da bir dinlenme tesisi var. İsmini vermeyeyim, ayıp olmasın. Gittim abi bir lokanta. Girdim içeriye. Ayıptır söylemesi, bir kuzu incik istedim. Ondan sonra. Neyse, adam kuzunun en yağlı yerinden verdi ve yemek buz gibi. Ya ortalama da 40 lira mı 50 lira mı ne yani? Hani böyle ucuz falan da değil. Ki hoş, ucuz ya da pahalı olması da önemli değil. Bir hizmeti alıyorsanız hakkını talep etmeniz lazım. Ben çok üzgünüm. Ben Türkiye'de doğal olarak çok zorlanıyorum. İşi bildiğim için adamlara bir şey söylediğinde buradan günde 500 kişi yemek yiyor. Bir tek sen <laughs> problem çıkardın diyorlar bana. Ağzımı açıp adama aşçıyım diyemiyorum yani. Açık söyleyeyim. Söylemek istemiyorum aşçı olduğumu. <laughs> Ondan sonra ama hep fırça yiyorum yani. Hep ben mi fırça yiyeceğim ya? 300 kişi size sesleniyorum. 500 kişi, Allah aşkına tüketici haklarınızı koruyun ya. Yani ne yediğinizi ne içtiğinizi bakın. Para veriyorsunuz, bedava bir hizmet almıyorsunuz yani. Tamam mı? Şimdi suya dokundurmayacağım bunu çünkü daha önceki bölümlerimde de anlatmışımdır. Suyu çekmemesi lazım içine. Geldik buraya. Köfteleri yavaş yavaş pişirebiliriz. Birazcık da sosun harcına yağ ekleyelim. Bu da tamam. Evet. Ufak ufak ısınmalar başlamış tavada. Şöyle güzel bir şekilde köftelerim pişmeye başlasın. Geldik buraya. Spagettim haşlandı. Köftelerim de güzel bir şekilde pişiyor. Artık ben sosa odaklanabilirim tam anlamıyla. Neler var? Söyleyeyim. Şimdi size parmesan kullanacağım için parmesanla ilgili de birkaç tane bilgi vereceğim. Bu İtalyanların en meşhur peynirlerinden bir tanesidir. Gerçekten dünyada nam salmış, milyarlarca dolar sektörü olan bir peynir. 24 aylık ve 36 aylık gibi ürünleri vardır. 36 aylık olan daha makbuldür. Makbul olmasının sebebini de söyleyeyim. Ne kadar yaşlanırsa, yani ay olarak söylüyorum, o kadar daha kuruyor peynir. Gramaj kaybediyor ama lezzet artıyor. Yani aromatik bir hale geliyor. Onun için de 36 aylık bir parmesan peyniri kullanacağım sizin için. 24 aylığını da alabilirdik. Daha ucuz bu arada. Ama 36 aylığı dediğim gibi daha aromatik. Şimdi soğanla başlayacağım. İçerisine Kaliforniya biberi kullanacağım. İki renk var. İstediğiniz rengi siz de kullanabilirsiniz. Hani yoksa şey koyabilirsiniz dostlar. Direkt olarak işte bizim dolmalık biberlerden kullanabilirsiniz. Hiç sorun değil. Ya da sivri biber de kullanabilirsiniz. Şimdi soğanlar ufak ufak karamelize olurken ben köftelerime de bakayım. Bak çeviriyorum şöyle. Görüyor musunuz? Renk almaya başladı. Oh. Aktüel abi sen bunları alıyorsundur. Ben böyle çeviriyorum. Siz kızarmış yerlerini alın. Arada çevirmek gerekiyor. Yanmaması lazım dostlar. Ona dikkat edin.
Biraz da kırmızı ve sarı en sevdiğim renkler. Kaliforniya biberi alıyorum. Neden acaba? Sarı kırmızı niye sevilir? Bu arada sarı laciverti de seviyorum. Siyah beyazı da seviyorum. Şu futboldaki holiganlık işi bir kalksa Türkiye'de mutlu olacağım. 60'lı 70'li yıllarda yan yana maçlar izliyorlarmış ya. Ne kadar medeniymişiz. Şimdi millet satırla maça gidiyor, deliriyorum ben yani. Onun için yıllardır stadyumlara gitmiyorum. Küfür, kıyamet. Çok kötü bir şey. Beşiktaş'ın en son şampiyon olduğu yıl ben Instagram'ımda tebrik ettim Beşiktaş'ı bir Galatasaraylı olarak. Bugün Fenerbahçe şampiyon olsun ki bugünlerde biraz zor ama biraz zor günler yaşıyor Fenerbahçe. Onları da tebrik ederim, açık söyleyeyim. Gerek yok ya. Spor sonuçta. Keyfini çıkarın yani maçın. Bu işlerden uzaklaşın artık. Sevgi, kardeşlik, dostluk, fair play. Tebrik edin birbirinizi. Gerek yok. Hepimiz kardeşiz. Şimdi köftelerim görüyorsunuz bakın. Çiğ yerlerini hemen tavanın sıcak noktalarına getiriyorum. Gayet güzel gidiyor. Hiçbir sıkıntı yok. Mis gibi. Şimdi burada neler yapacağız? Soğan ve biberler sotelenirken ben diğer taraftan artık soğumuştur. Birazcık çiçek yağı ekleyeceğim spagettime yapışmasın diye. Hemen onu da şöyle küçük bir karıştırma işleminden geçirelim. Birazdan çünkü eğer çok bekletirsem yağlamazsanız yapış yapış olur. Bunu yapmanın yolu önce ellemiyorsunuz. Sudan çıkardıktan sonra buharı gittikten sonra da hafif yağlayın. Bu kadar basit. Öyle soğuk suyla uğraşmayın. Tamam. Geldik buraya. Çeri domatesler var. Bunları şöyle tam ortadan ikiye bölüyorum. Ama öncesinde artık bir miktar salçayı ekleyebilirim. Çünkü salçanın güzel bir şekilde kavrulması, kokusunun ortadan çıkması lazım. Şöyle bir kaşık yardımıyla ezeceğim. Küçük küçük kavrulsun, kokusu dışarı çıksın. Salçanın da çiğ kokusu berbattır, açık söyleyeyim. Yemeklerde falan öyle bir koku alırsanız şef şunu yapmamıştır, size söyleyeyim. Şef iyi kavurmamıştır salçayı. Hem mideyi ekşitir hem de keyifsiz bir tat çıkar ortaya. Onu yaşamak istemiyorsanız siz de mutlak surette böyle kavurun. Geldik buraya. Köfteleri de ufak ufak çevirelim. O kadar güzel gidiyor ki bakın hem sulanmıyor köfte hem de pişiyor. Bu çok önemli bir unsur, detay. Buna dikkat etmenizi defaatle söyleyeyim. Şimdi buraya geldik. Sosu yavaş yavaş sonlandıracağım. İşin sürprizi köftede, içerisine eklemiş olduğum yakışıklı malzemelerde ve sosta. Üzerine bir miktar su ekleyeceğim.
Hepsini normal sudan eklemiyorum dostlar. Sebebini söyleyeyim mi? Birazdan çünkü makarnanın haşlama suyundan da alacağım. O makarnanın nişastası suyuna geçer. Oradan bir kepçe de sosun içerisine alırsak daha lezzetli bir makarna sosu çıkarmış oluruz. Birazcık da domates ekleyelim. Çeriden hariç. Küp yapacağım bunları da. Bir nevi Napoliten sos yapıyoruz aslında. Sosum göbek atmaya başladı bile vallahi. Hemen etrafına bunları da verelim. Köftenin altını kapatıyorum dostlar. Çok güzel kızardı. Tavanın kendi ısısı zaten onu pişirmeye devam edecek. Son olarak da bir miktar acı sos koyacağım. Bir tık acı olsun istiyorum çünkü bu sos. Bunu da ekledik. Ve artık sosun içerisine makarnamı ekleyebilirim. Sebep 3-4 dakikada sosla birlikte hem sosun özleşmesi hem de makarnanın sosu içerisine çekmesini istiyorum. Onu da tüyo olarak size vereyim. Küçük bir karıştırma işlemi. Oh, görüyor musunuz? Alev kırmızısı, hafif acılı, mis gibi bir spagetti çıktı ortaya. Birazdan köftelerini de koyacağım. Ortalığı derleyip topladıktan sonra en yakışıklı sunum için sizinleyim. Evet dostlar, işte sosla birlikte özleşti. Makarna suyundan da koydum. Mis gibi böyle diri, böyle boynu bükükten bahsetmiyorum. Bakın makarnayı görüyor musunuz? Ben buradayım diyor. Yazık etmeyin makarnaya. Bu şekilde haşlayıp sosla birlikte yaptığınızda inanın bana güzel sonuçlar elde edeceksiniz. Şimdi bahçeden biraz fesleğen alacağım. Hemen makarnamın içerisine direkt olarak ekleyeceğim. Tuz ve karabiberini de vereceğim. Daha sonra da parmesan peyniri. Söylemesi de çok havalı ya. Çok keyifli bir şey. Parmesan. İtalyanlar şey diyor, parmigiani. Şimdi biraz toz parmesan atalım şöyle. Köfteleri en son ekleyeceğim. Bir de normal parmesanım var. Onu da göstereceğim. Şöyle alalım. Gayet güzel bir görüntü. Çevire çevire ortaya bir tane bıraktım. Aynı şekilde bir sıra daha alacağım. Şöyle biraz neden bekliyorum? Tabağımı kirletmesin diye olabildiğince garanti almaya çalışıyorum. Tabii kirlenirse sileriz, sorun değil. Bir öbek de buraya bırakıyorum. 3 sıra olacak. En sonda artık bu sosları üzerinden şöyle geçirebilirim. Taneleri çok önemli çünkü lezzet bu sosta. Üzerinden sosunu da veriyorum. Aradan spagettiler bize selamını da çaksın. Süper. Şimdi bunu bekletelim. Köftelerimizi alalım.
Uf, şuna bakar mısınız ya? Pırıl pırıl parlıyor. Pırıl pırıl. Boşa yakışıklı yemekler demiyorum ya. Gerçekten. Hani uzun yıllardır kullanırım bu ifadeyi, yakışıklı yemekleri. Bir seyircimin sayesinde tescil ettirdim marka olarak yıllar önce. Gerçekten çok mutluyum. İyi ki yakışıklı yemekler kitabı yaptım. İyi ki yakışıklı yemekler kanalı yaptım. Gerçekten keyif alıyorum. Şimdi bu yakışıklı ne işe yarar? Parmesandan böyle dilimler çıkarmanızı sağlar. Uzun uzun. Bunu bıçakla da yapabilirsiniz ama bu alet gerçekten çok peynir setleri olarak satılan malzemelerden bulabilirsiniz. Böyle çok güzel dilimler çıkartıyor. Bunlarla da şöyle birkaç tane dekor yapıp artık huzurlarınıza bırakacağım. Süper. İşte efendim bugün yakışıklı yemeklerde Napoliten soslu, hafif acılı, üzeri köfteli mis gibi bir spagetti vardı. Afiyet bal şifa olsun. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Muhabbetle kalın.